Bu dersimizde sözlü vasiyetname konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle kanunumuzun 531. maddesine bakalım. Ne diyor bu maddede? Vasiyet resmi şekilde veya miras bırakanın el yazısı ile ya da sözlü olarak yapılabilir. Buradan vasiyetname türlerini çıkarabiliriz. El yazılı vasiyetname, resmi vasiyetname ve sözlü vasiyetname. Önceki derslerimizde el yazılı vasiyetnameyi ve resmi vasiyetnameyi inceledik. Şimdi bu dersimizde de sözlü vasiyetnameyi inceliyoruz. Sözlü vasiyetname konusu Medeni Kanunumuzun 539. ve devamı maddelerinde düzenlenmiş. Sözlü vasiyetname ile ilgili çok önemli bir husus var. Sözlü vasiyetname el yazılı ve resmi vasiyetnamenin bir alternatifi değil. Yani vasiyetname türlerini şöyle algılayamayız. Kişi arzu ederse sözlü vasiyetname yapar, arzu ederse el yazılı vasiyetname yapar, isterse resmi vasiyetname yapar. Hayır. Kişi el yazılı ya da resmi vasiyetname yapabilir. Ancak kişinin sözlü vasiyetname yapabilmesi için başka bir şekilde vasiyetname yapamayacak bir durumda olması gerekir. Yani el yazılı ve resmi vasiyetnamenin yapılamadığı hallerde ancak sözlü vasiyetname yapılabilir. İşte bu da sözlü vasiyetnamenin istisnai olmasından ileri gelir. Her ne kadar sözlü vasiyetname desek de usulüne uygun bir sözlü vasiyetnamenin yazıya geçirilmiş olması gerekir. Aksi takdirde sözlü vasiyetname hüküm ve sonuç doğurmaz. Sözlü vasiyetnamenin bazı sakıncaları olduğu için kanun koyucu tarafından uygulama alanı oldukça dar tutulmuştur. Biraz önce de belirttiğim gibi yalnızca el yazılı ve resmi vasiyetnamenin yapılamadığı olağanüstü hallerde bu yola başvurulabilir. Ayrıca başlangıçta sözlü olsa da devamında yazıya geçirilmesi gerekir. Son olarak bazı hallerde sözlü vasiyetin hükmü geçici niteliktedir. Şimdi gelelim sözlü vasiyetnamenin şartlarına. Öncelikle miras bırakan el yazılı veya resmi vasiyetname yapamayacak durumda olmalıdır. Aksi takdirde yapılan sözlü vasiyetname hüküm ve sonuç doğurmaz.
Olağanüstü bir durum söz konusu olmalıdır. Medeni Kanunumuzun 539. maddesinin 1. fıkrasında örnek olarak bazı olağanüstü durumlar sayılmış. Şunu belirtelim. Burada geçen olağanüstü durumlar maddede sayılanlardan ibaret değil. Bunlarla sınırlı değil. Şimdi sırasıyla ilgili maddede sayılanları inceleyelim. Bunlardan birincisi yakın ölüm tehlikesi. Yakın ölüm tehlikesi yavaş seyreden bir hastalıktan ileri gelebileceği gibi kaza gibi ani gelişen bir olaydan da ileri gelebilir. Şimdi bu konunun hem objektif hem de sübjektif bakımdan ele alınması gerekir. Miras bırakanın içinde bulunduğu durum değerlendirilmeli. Yakın ölüm tehlikesinin bulunup bulunmadığına ve miras bırakanın el yazılı veya resmi vasiyetname yapma imkanının olup olmadığına bakılmalı. Maddede sayılan bir diğer olağanüstü durum ulaşımın kesilmesi. Ulaşımın kesilmesinden yalnızca miras bırakanın değil, vasiyetnamenin düzenlenmesine katılacak olan kişilerin de bir yerden başka bir yere gitme imkanından yoksun bulunması anlaşılır. Ulaşımın fiilen kesilmiş olması gerekir. Sözlü vasiyetname yapılabilmesi için ulaşımın kesilmiş olması tek başına yeterli değil. Ayrıca ölüm tehlikesinin de bulunması gerekir. Ancak ölüm tehlikesinin mutlaka yakın olması gerekli değil. Böyle bir tehlikenin varlığı yeterli sayılmalı. İlgili düzenlemede geçen bir diğer olağanüstü durum ise hastalık. Olağanüstü durum olarak kabul edilebilmesi için hastalığın salgın hastalık veya ağır bir hastalık olması gerekir. Miras bırakan böyle bir hastalığa yakalanmış olabileceği gibi vasiyetnamenin hazırlanmasına memur veya tanık olarak katılacak olan kişiler de böyle bir hastalığa yakalanmış olabilir. Ya da salgın hastalık sebebiyle karantina uygulaması, hatta sokağa çıkma yasağı söz konusu olabilir. Böyle bir durumda miras bırakan resmi vasiyetname yapamaz.
Miras bırakan okuma yazma bilmiyorsa el yazılı vasiyetname de yapamaz. İşte bu şartlar altında miras bırakan yalnızca sözlü vasiyetname yapabilir. İlgili düzenlemede geçen son olağanüstü durum savaş. Savaş halinde yalnızca askerler değil, siviller de sözlü vasiyetname yapabilirler. Ancak bunun için diğer olağanüstü durumlarda da olduğu gibi miras bırakanın el yazılı veya resmi vasiyetname yapma imkanının bulunmaması gerekir. Tek başına savaş hali de sözlü vasiyetname yapılabilmesi için yeterli değil. Evet, maddede sayılan olağanüstü durumları inceledik. Şimdi sözlü vasiyetnamenin yapılışına bakalım, usulüne bakalım. Öncelikle miras bırakan son arzularını sözlü olarak iki tanığa anlatır ve tanıklara son arzularını yazıya geçirme görevi yükler. Okur yazar olma şartı dışında resmi vasiyetnamede tanıklar bakımından aranan şartlar buradaki tanıklarda da aranır. Tanıklarla miras bırakan arasındaki ilişki bir tür vekalet ilişkisi. Tanıklar, miras bırakan tarafından kendilerine yüklenen görevi kabul etmek zorunda değiller. Kabul edebilecekleri gibi bu görevi reddetmeleri de mümkün. Görevi kabul etmeleri halinde tanıklar bazı işlemleri yapmak zorundalar. Bu işlemler yapılmadığında sözlü vasiyet hüküm ve sonuç doğurmaz. Tanıkların yapması gereken ilk iş, miras bırakanın son arzularının yazıya geçirilmesidir. Miras bırakanın son arzuları tanıklar tarafından yazılı hale getirilebilir. Tanıklardan biri kendilerine beyan edilen son arzuları yer, yıl, ay ve günü de belirterek hemen yazar. Belgeyi imzalar ve diğer tanığa da imzalatır. Miras bırakanın son arzuları derhal yazıya geçirilmelidir. Arkadaşlar, bu husus çok önemli. Zira gecikme olması halinde sözlü vasiyet geçersiz olur.
Tanıklar daha önce bir belge düzenlemek yerine vakit geçirmeksizin mahkemeye başvurup miras bırakanın son arzularını hakime bildirebilirler. Eğer tanıklar miras bırakanın son arzularını kendileri yazıya geçirmişse, bu yazıyı vakit geçirmeksizin bizzat ve şahsen hakime teslim etmek zorundadırlar. Yine gecikme halinde sözlü vasiyet geçersiz olur. Somut olayın koşullarına göre gecikme olup olmadığı değerlendirilir. Tanıkların daha önce bir belge düzenlemek yerine vakit geçirmeksizin mahkemeye başvurup miras bırakanın son arzularını hakime bildirebileceğini daha önce belirttik. Böyle bir durumda başvurunun iki tanık tarafından aynı zamanda yapılması gerekir. Sözlü vasiyetnamede tanıklar iki hususa tanıklık ederler. Bunlardan birincisi olağanüstü durumun mevcudiyeti, diğeri ise miras bırakanın tasarruf ehliyeti. Şimdi sözlü vasiyet yoluna başvuran kimse askerlik hizmetinde bulunabilir. Eğer askerlik hizmetinde bulunuyorsa teğmen veya daha yüksek rütbeli bir subay ya da sözlü vasiyet yoluna başvuran kimse ülke sınırları dışında seyreden bir ulaşım aracında bulunuyorsa gemi olabilir, tren olabilir, uçak olabilir. O aracın sorumlu yöneticisi. Eğer sözlü vasiyet yoluna başvuran kimse sağlık kurumlarında tedavi edilmekteyse, sağlık kurumunun en yetkili yöneticisi hakim yerine geçer. Bunun önemi ne? Yani böyle bir durumda tanıklar sözlü vasiyeti bu kişilere de tevdi edebilirler. Neden böyle bir düzenleme yapılmış? Çünkü belirtilen hallere baktığımızda ortak özelliğinin şu olduğunu görürüz. Vasiyetin hakime vakit geçirmeksizin tevdiği zor. Bu nedenle kanun koyucu böyle bir düzenleme öngörmüş. Son olarak şekil şartlarına uyulmamışsa sözlü vasiyet hükümsüz olur.
Bu durum tanıkların kusurundan ileri gelebilir. Örneğin tanıklar vasiyetin hakime tevdiinde gecikebilir. Her ne kadar tanıkların sorumluluğuna gidilebilse de sözlü vasiyeti yeniden canlandırma ihtimali artık yoktur. İşte bu durumda sözlü vasiyetin zayıf yönüdür. Şimdi gelelim sözlü vasiyetnamenin hükümden düşmesi konusuna. Miras bırakan için sonradan diğer şekillerde vasiyetname yapma olanağı doğarsa, bu tarihin üzerinden bir ay geçince sözlü vasiyet hükümden düşer. Bu bir aylık süre diğer şekillerde vasiyetname yapma imkanının ortaya çıkması anından itibaren başlar. Bu bir aylık sürenin geçmesiyle sözlü vasiyetname kendiliğinden hükümden düşer. İptal davası açılmasına gerek yok. Böyle bir vasiyet hiç yapılmamış gibi olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde de sözlü vasiyetnameyi inceledik. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.